Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta nasıl modlu bir şekilde oynayabilirsiniz onu anlatacağım. Bazı kişiler soruyor nasıl mod kurabiliriz? Mesela Fabric veya curseforge nasıl kurabiliriz? Onları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle kendimize bir şey seçmemiz gerekiyor. Ya Forge kuracağız ya da Fabric kuracağız. Siz arkadaşlar Forge'un veya Fabric'in istediğiniz kısmını indirebilirsiniz. Yani sürümü fark etmez. Hangi sürümde oynamak istiyorsanız onu indirebilirsiniz. Arkadaşlar ben Fabric indireceğim. Fabric indirmek için de mesela Fabric yazıyorsunuz. Sonrasında da indireceğiniz sürümü yazıyorsunuz. Mesela ne indirmek istiyorsunuz? Ben en son sürümü indireyim. 1.21.10 mesela. En son sürüm bu oluyor. Sonrasında arkadaşlar bunun sonuna download yazmayı unuttuk bu arada. Bu şekilde yazarsanız şurada zaten görürsünüz. Fabric for Minecraft. Buraya giriyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar <clears throat> şurada download kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Biraz bekledikten sonra zaten gördüğünüz gibi Windows yükleme seçeneği geliyor. Buna tıklayın arkadaşlar. Tıkladıktan sonra zaten indirildi gördüğünüz gibi. Üstüne bir kere tıklayın. Ve sonra bir tane ekran açılacak. Gördüğünüz gibi açıldı. İsterseniz Fabric'in server'ına, yani Fabric bir server veya ya tabii kendi bilgisayarınızdan açıyor bunu. İsterseniz de direkt client yani launcher olarak indirebiliyorsunuz. Arkadaşlar ben ne demiştim? 1.21.10 gördüğünüz gibi seçili. Zaten siz herhangi bir sürümü seçtiğinizde gördüğünüz gibi ya bunu düşürüyor ya da arttırıyor. Yani düşürmüyormuş. Otomatik değilmiş. Olsun arkadaşlar, siz buradan istediğinizi seçebilirsiniz hangi sürümü istiyorsanız. Ama bunun her zaman en üst kalması daha iyi. Sonrasında arkadaşlar bunu indir diyorsunuz. Yes diyorsunuz ve şu an arkadaşlar Minecraft'ınızda sizin 1.21.10 Fabric bir launcher açıyor. Gördüğünüz gibi açtı. Artık burayla işimiz kalmadı. Buradan çıkıp arkadaşlar bir dakika, buraya da gelmemiş. Şuradan hemen Java oyunu diyeyim. Arkadaşlar hemen bir yüklensin. Gördüğünüz gibi 1.21.10 sürümünde Fabric bir launcher'ımız gelmiş bulunmakta. Şimdi arkadaşlar yine aynı şekilde ikiye ayrılmış bir seçeneğimiz olacak. İsterseniz curseforge indirebilirsiniz. Bu Forge'un indirme sitesi. Hem onun içinden de Fabric indirebiliyorsunuz bu arada ama genelde Forge var yani. Arkadaşlar bir de modrinth var. Ben buradan indireceğim. Burası arkadaşlar Fabric'in daha çok bulunduğu bir kısım. Siz isterseniz girişinizi yapabilirsiniz. Giriş yapmadan indirmek isterseniz de buradan mod, ondan sonrasında veya isterseniz pack'leri de buradan gördüğünüz gibi shader da var. Mod pack de var veya ekstra olarak plugin de var. Bunları da indirebilirsiniz ama bir de mod lazım.
Zaten arkadaşlar buraya ilk girdiğinizde çıkacak ilk şey olan Fabric API var. Arkadaşlar bunu kurmamız gerekiyor. Bunu kurmazsak birçok plugin'de hata veriyor veya plugin'i açmıyor. Ben ilk baş bunun kurulmasını bilmiyordum. Sonrasında ufak bir araştırmayla baktım. Artık olmayan bütün mesela nasıl desem şeyler oldu, yani modların hepsi oldu. Bunun kurulması gerekiyormuş. Bunu indirmeden sakın denemeyin, hata veriyor. Buradan yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, tabi snapshot'ları da seçebiliyorsunuz ama siz yeni bir sürüm olarak seçin. 1.21.10'du benim. 1.21.10 indiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1.21.10 indi. Bitti. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki bunları biz klasöre nasıl atacağız? Arkadaşlar klavyenizdeki Windows ve R tuşunu aynı anda bastığınızda gördüğünüz gibi çalıştır menüsü açılıyor. Ama siz mesela o tuşları bilmiyorsunuz. Tabii bilmemeniz biraz şey de biliyorsunuzdur da bilmiyorsanız da arkadaşlar buraya direkt çalıştır yazıp sistem buradan direkt gelebilirsiniz. Sizin arkadaşlar şu aç kısmında AppData add yazmaz. Siz bunu arkadaşlar çünkü burada görüyorsunuz bir ton kurulmuş şeyi var. Tabii bunun ekstrası da var. Siz ne girerseniz burada o yazıyor. Buraya arkadaşlar şu kısmı tıklayıp AppData add'i seçin. Seçtikten sonra tamam diyorsunuz ve bir tane dosya açılıyor. Dosya açıldıktan sonra burada Minecraft var. Bu Minecraft'ı seçin. Gördüğünüz gibi bu zaten önceden kurduysanız burada Fabric dosyası olur ama bizim onunla işimiz yok. Bu sadece Fabric'in kurulduğunu gösteriyor. Buradan kontrol edebilirsiniz. Bizim arkadaşlar işimiz şuradaki mod klasörüyle. Bu mod klasörüne giriyorsunuz. Ben şuradan hemen bir küçülteyim. Şöyle bir küçük ekrana alayım burasını. Sonrasında arkadaşlar bu indirdiğimiz şeyi buradan tutup buradaki klasöre atıyoruz. Çünkü bizim burası artık şuradaki dünyamızın klasörü olmuş oldu. Sonrasında arkadaşlar mesela hangi modu indirelim? Mesela ne indirsek? Mesela ben arkadaşlar bu Not Enough Animation'ı indirmek istiyorum. Bakalım sürümü varmış mı? Gördüğünüz gibi varmış. Fabric. Bunu hemen indiriyorum. Bu arkadaşlar hareketlerimizi falan değiştiriyor. Elma yiyişimizi vesaire. Sonrasında bunu da aynı şekilde atıyorum. Arkadaşlar son bir tane daha bir şey kuracağım ben. Siz de bunu da bu arada kurabilirsiniz. Gayet güzel bir mod. 3D Tools yazarsak çıkar mı? <clears throat> İlk baş item yazmamız gerekiyor yani. Item aslında direkt 3D yazınca da çıkıyor ama bu sefer bulamayacağız herhalde. Biraz böyle bir daha belirgin olsun diye bir mod daha kurmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bazıları anlamayabilir. Ben kurayım. Hangi modu kurabiliriz? Mesela sizin için de yardımcı olabilecek.
Bakalım, bakalım, bakalım. Şansımıza da hiçbir mod yok. Benim arkadaşlar aklımda bir tane mod var. Falling mod arkadaşlar. Bu da ağacı direkt kökten kesince düşmesine yarıyor. Bunu arkadaşlar göstereyim. Fabric'ini göstereceğim. Zaten burada da göstermiş adam. Bunu isterseniz bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz veya direkt bu şekilde kırılması şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu modları atıp yani atmanız bittikten sonra, indirdiğiniz modlar bittikten sonra artık bu seçili olarak gelip buradan launcher'ınızı çalıştırabilirsiniz. Çalıştırın arkadaşlar. Zaten burada ufak bir 20 MB'lık bir yükleme yapar. Çünkü daha ilk defa açarsınız büyük ihtimalle dünyayı. Gördüğünüz gibi 30 MB'mış. Bunu indiriyor. Arkadaşlar bunu zaten indirmesi çok uzun sürmez. Şimdi iner. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi şu siteyi de göstereyim. Curseforge bir şeklinde yazılıyor. Curseforge diye de okunuyor arkadaşlar. Yanlış okunuşunu söylemiş olabilirim. Burada bu arada sadece Minecraft şeyleri yok. Mesela World of Warcraft var. Sims 4 var. Yani Ark'ın bile pluginleri olsun her şeyi burada var arkadaşlar. Dilediğinizce indirebilirsiniz. Burada da arkadaşlar yani çoğunlukla şey yapılma oluyor yani nasıl desem, gördüğünüz gibi daha yeni yapılmış 834 indirmeli bir şey oluyor. Tam ekranı alıyor bu arada niyeyse. Bunu hemen düzeltelim. Görüntü tam ekran kapalı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da yazıyor zaten modlu şeklinde. Şimdi hemen bir tane dünya oluşturalım. Yaratıcı. Bir de arkadaşlar ne eklemiştik? Ağaçların kırılınca düşmesini ve ekstra olarak da balta tutuşumuzu, meşale tutuşumuzu değiştiren bir tane mod yüklemiştik. Mesela bakalım değiştirmiş mi? Bu şeklinde bir şey alalım. Bunlar da yok bir dakika. Mesela fener alalım elimize. Gördüğünüz gibi feneri bu şekilde tutuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ondan sonrasında meşalede de aynı. Büyük ihtimal çünkü gördüğünüz gibi meşalemiz de bu şekilde yanıyor arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar bir tane elmas kazmamızı alalım. Bu şekilde ekranımızı değiştirelim. Sonra gelip buradan bunu da yapalım. Şimdi arkadaşlar deniyoruz modumuzu. Gördüğünüz gibi modumuz çok iyi bir şekilde çalışıyor. Fidanlarına her şeyini veriyor.
Yani arkadaşlar dediğim gibi mod kurmak Fabric ve Modrinth olarak ikiye ayrılıyor. Yani iki farklı site olarak ayrılıyor arkadaşlar. Bu arada isimlerini yanlış telaffuz etmiş olabilirim. Kusura bakmayın. Arkadaşlar modlu indirme şekli bu kadar basit arkadaşlar. Diğeri de aynı şekilde sadece Forge kurmanız gerekiyor. Ben Fabric üzerinden anlattım ama Forge isterseniz Forge'da anlatabilirim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.